Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen SAPPHİRE Nitro RX 480 ekran kartımız var. Hep birlikte bu kartımızın onarım işlemlerini sağlayacağız. Müşterimizin şikayeti kart kasada takılıyken fanlar dönmüyor ve karttan görüntü alamıyorum olarak geldi arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onarım işlemlerine başlayacağız. Şimdi öncelikle size arızayı göstermek istiyorum. Kartımızın arkadaşlar incelediğimizde şöyle öncelikle çekeyim. Sigortaların attığını gördüm. Zaten şöyle size göstereyim. Sigortalar şu anda atmış durumda ve kısa devre var kartımızda. Şimdi termal kamerayla arkadaşlar arızalı olan parçanın tespitini sağlayacağız. Ve daha sonra hep birlikte değişimini yapıp kartımızı onarmayı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar çok düşük power supply'ımdan 1.2 volt kadar düşük bir voltaj vereceğim. Ve arızalı parçayı termal kamerayla tespitini yapacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar arızalı parçamız zaten direkt ısınmaya başladı. Hemen üzerine krokodili getiriyorum. Evet. Şu an tam olarak şuradaki FET'imiz arızalı arkadaşlar. Bu MOSFET'imizin değişimini sağlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ısınıyor. Kartımızı kısa devreye düşüren parçamızı burada bulduk. Öncelikle MOSFET değiştireceğiz. Daha sonra da sigortaları değiştirip işlemi sonlandıracağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle kartımızın MOSFET değişim işlemini yapacağız ve ondan sonra tekrardan bir kısa devre kontrolü yapacağız. Şimdi hep birlikte MOSFET'i sökelim ve kontrollerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi arızalı MOSFET ve sigortalarımızı değiştirdik. Sigortalarımızı zaten kısa devreden dolayı atmışlardı. Şöyle değişen arızalı parçaları size tekrardan bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bir tekrardan kontrollerini gerçekleştirip Evet, şöyle gördüğünüz gibi sigortalarımız sağlam. Şimdi de kısa devremizin kontrolünü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kartımızda şu anda herhangi bir kısa devre kalmadı. Arızayı çözdük. Şimdi bir de kısa bir görüntü alıp arkadaşlar işlemi bitirip videoyu sonlandıracağım. Tabi başka bir yere zarar vermeyse, çünkü bazı durumlarda ikinci bir arıza da çıkabiliyor. Şöyle hemen iki tane vidasını atıp şimdi arkadaşlar öncelikle evet, start aldı. Görüntüyü de alırsak muhtemelen herhangi bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Zaten şu şekilde çip vesaire ısınmıyordu kartımızda. Bir BIOS'umuzu resetleyelim. Anakartımızın PCI soketinde sorun var arkadaşlar. Bazen görüntü atmıyor. O yüzden Riser'la bir görüntü almayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartımız görüntüyü attı. Çok fazla sök tak yaptığımız için anakartımızda sıkıntı oluştu. O yüzden PCI bazen görüntü vermiyor. Arkadaşlar bu da böyle kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Yani şimdi bazı arkadaşlar arıyor işte kartımı başka bir yere götürdüm. Çip arızası var olabilir dediler şeklinde. Her görüntü vermeyen kartta kesinlikle VRAM ya da çip arızası değil. Bazı durumlarda bu şekilde besleme arızaları da olabiliyor.
Yani bu da farklı bir video olsun diye bunu da çekmek istedim arkadaşlar. Dediğim gibi müşterimizin şikayeti kartın fanları dönmüyor ve görüntü vermiyor olarak geldi. İncelediğimizde zaten sizler de videoda gördünüz. Arızalı MOSFET'imizin değişimini yaptık ve atan sigortalarımızı değiştirdik. Şöyle göstermeye çalışayım. Ve kartımızı sonuçlandırdık arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin de bunlara benzer sıkıntılarınız ve problemleriniz varsa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Her konuda destek alabilirsiniz. Her zaman elinizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum zaten. Çoğu arkadaş da ulaşıyor sağ olsunlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki olan videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.